Merhaba. Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Teşkilatı'nda yeni başkan, Çiçeğiburnu'nda başkan Bahattin Kul'la birlikteyiz. Merhaba başkanım.
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Yaklaşık 15-20 gün oldu başkanlığa atandınız. Şimdi de görevlendirmeler tabii herkesin merakla beklediği görevlendirmeler de gerçekleştirildi. Bununla ilgili bilgi almak istiyoruz sizden, görevlendirmeler nasıl oldu diye. Ama önce yeni başkan olduğunuz, Çiçeğiburnu'nda başkan olduğunuz için sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz önce?
Eksik olmayın. Teşekkür ediyorum öncelikle tekrar. Ben yaklaşık 90 yılından beri Bodrum'da ikamet eden köklü bir ailenin bireyiyim. 2003 yılından beri Trabzonluyum aslen. Buraya da pazarından geldik. 2003 yılından beri kendi şirketimizi kurduk. 3 kardeş olarak faaliyet gösteren SBS Kul İnşaat AŞ'nin yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. İşlerimizi idare ediyoruz. İnşaat, hafriyat sektörü ağırlıklı bir ticaret faaliyet alanımız var. Sosyal çevremizin bize vermiş olduğu destekle bugünlere geldiğimize inanıyoruz. Bize güvenen, inanan insanların vermiş olduğu destekle. 43 yaşındayım bu arada. Daha önce bir meclis üyeliği sürecimiz vardı. Bu hala devam etmekte. Genel merkez bizi böyle bir göreve layık gördü. Bununla ilgili tabii bunun onurunu ve gururunu taşıyoruz. Öncelikle onu belirtmek istiyorum tüm Bodrumlulara. Allah nasip ederse inşallah başarılı olmaya çalışacağız.
Başarılar diliyoruz size.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Görevlendirmeler yapıldı galiba.
Doğrudur. Dün akşam
Bununla ilgili bize eğer bilgi verirseniz kamuoyunu da bilgilendirmiş olalım.
tabii. Şimdi bununla ilgili bir metin hazırladık. Müsaade ederseniz önce metnimizi okuyalım.
Tabii ki çok çok güzel olur.
Sonra görevlendirme arkadaşlarımızı dile getirelim. <clears throat> Bodrum halkı çok kıymetli ailem, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş tüm ülküdaşlarım, dostlarım, arkadaşlarım. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey ve teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Profesör Doktor Edip Semih Yalçın Bey'in olurlarıyla MHP Bodrum İlçe Başkanlığı görevine getirildiğimi daha önce basınla ve sosyal çevremizde Bodrum halkıyla paylaşmıştık, bilgilendirmiştik. Kongre tarihimize kadar 26 kişiden oluşturduğumuz yönetim kurulu üyelerimiz ile birlikte görüşlerimizi ve düşüncelerimizi paylaştık. Hedeflerimizi ve neler yapabileceğimizi konuştuk. Boşa geçireceğimiz tek bir saatin dahi söz konusu olmayacağı bilinci ile parti içi görev dağılımını yaptık ve sizlerle paylaşmayı uygun gördük bugün itibariyle. Gönlü sevgiden geçen, sevgiden merhamet, yüreğinde merhamet duygusu taşıyan, saygı ve güven hissini daima korunacağı anlayışımızla vatanımıza, bayrağımıza, dinimize, milletimize, Turancılık ülkümüze ve Bodrum'umuza hizmet edebilme arzusuyla çalışacağımızı tüm Bodrum halkının inanmasını tek temenni olarak hissetmek istiyoruz.
Şahsıma, yönetim kurulumuza olan desteklerinden ötürü özellikle Muğla İl Başkanımız Sayın Mehmet Korkmaz Bey, yine Muğla Teşkilatlardan sorumlu Başkanımız Oğuz Akarfırat Bey, sonsuz teşekkürlerimi dile getirmek istiyorum aracılığınızla. Ve başta Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Bey olmak üzere teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Profesör Doktor Edip Semih Yalçın Bey'in takdir ve teveccühlerine layık olmaya çalışacağımızı bu vesileyle dile getirmek istiyoruz. Ramazan Bayramı'nın ikinci günü saat 12'den itibaren başta tüm Bodrum halkı olmak üzere bize inanan, bize güvenen, bizi seven herkesi Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum İlçe Teşkilatı binamızda kucaklamaya, çay içmeye, sohbet etmeye ve üye kaydı yapmaya bekliyoruz. Bodrum halkına ve değerli basına saygıyla duyurulur. Bu şekilde bir basın bülteni hazırladık. Teşekkür ediyorum. Ve görevlendirmelerimizi şöyle sizlerle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Müsaade ederseniz. Daha önce de söylediğim gibi 26 arkadaşımızdan oluşan bir atama listemiz var. Kongre sürecine kadar böyle gideceğiz. Burada Korhan Saka arkadaşımızı başkan vekili olarak yönetim kurulundaki arkadaşlarımızla istişare ettik, karar verdik. Kendisi mimar aynı zamanda. Başkan vekilimiz görevini o yürütecek. İlçe sekreteri Eyüp Kesler, iç mimar arkadaşımız var. İlçe sekreterliğine o arkadaşımızı getirdik. Kazım Erdoğan parti muhasebemiz olarak görevlendirildi. Kendisi muhasebeci zaten. Tuğba Bulut mimar arkadaşımız. İsmail Sarı harita mühendisi arkadaşımız. Ayşe Aydın iktisatçı arkadaşımız. Kürşat Acar inşaat mühendisi arkadaşımız. Şu anda yanımda bana eşlik eden arkadaşımız. Bu arkadaşlarımız başkan yardımcılığı görevini üstlenecekler. Ayrıca medya ve halkla ilişkilerden sorumlu başkan yardımcısı arkadaşımız Ogün Koş. Kendisi bir işletme müdürü olarak görev yapmakta. Bodrum'a bildik bir şirkette. Sinan Kaymakçı sosyal işler sorumlusu başkan yardımcımız olarak bizlerle hareket edecek. Harun Yoldaşer kendisi iş adamı. Teşkilat sorumlumuz olarak bize yardımcı olmaya çalışacak. Başkan yardımcılığı görevini yürütecek. Hasan Zengin yine iş insanı. O da aynı Harun kardeşimiz gibi teşkilatlardan sorumlu başkan yardımcısı olarak dışarıda bizi destekleyip yönlendirecek arkadaşımız olacak. Eyüp Sözü diye bir arkadaşımız var. Kendisi içimize yeni katılan ama son derece tecrübesi olan ve Ar-Ge sorumlusu yaptığımız bir arkadaşımız. Bize kamuoyu araştırmalarında ve bu tip süreçlerde yardımcı olacak başkan yardımcısı görevini verdik. Savaş Aslan arkadaşımız var. Kendisi yönetici. Ona da kültür ve turizm işlerinden sorumlu başkan yardımcılığı görevini verdik. Diğer arkadaşlarımızı müsaade ederseniz paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Arkadaşlarımızın tamamı iş insanıdır. Her biri kendi sektöründe Bodrum'un bildiği, tanıdığı insanlardır. Bunu özellikle altını çizmek istiyorum. Süleyman Oflaz arkadaşımız, Özer Konya arkadaşımız, Aşir Demirtaş arkadaşımız, Mehmet Kaptan, Mustafa Öksüz arkadaşımız, Hasan Güner arkadaşımız, Muhammed Özçelik, Ömer Aracı, Bünyamin Uçan, Aydın Doğan Çakır, Tuncay Daşdemir ve Gökhan Kul olarak bu arkadaşlarımız da yönetim kurulu üyesi olarak arkadaşlarımız. Bu arada sosyal medyalarımızı ivedilikle, o gün Bey'in özellikle gayretleriyle tek elden kolayca ulaşılabilsin diye çalışmalarımızı yaptık. Sosyal medyalarımızı Instagram sayfamız MHP Bodrum, Twitter hesabımız MHP Bodrum, Facebook hesabımız MHP Bodrum olarak faaliyette bulunacaktır. Şu anda aktif olarak Instagram sayfamızı kullanıyoruz. Kitlelere ulaşmaya gayret ediyoruz. Bunun bilinmesini istiyorum. Bu kadrodaki arkadaşlarımızın bir özelliği var. Özellikle onu sizlerle paylaşmak istiyorum müsaade ederseniz. Tamamı kendi sektöründe Bodrum'un hemen herkesin tanıdığı, bildiği, güvendiği, toplumda bir karşılığı olan, dalında başarılı olan arkadaşlarımızı seçmeye gayret ettik. Bizimle yol yürümeleri konusunda telkinlerde bulunup yardımlarını istedik. Onlar da sağ olsun destek oldular. Bazı eksiklerimiz var, bunu biliyoruz. Meslek gruplarından eksiklerimiz var. Bunu kongre sürecine kadar meslek gruplarının yönetimindeki arkadaşlarımızla kısmen tespit etmişiz. Devamında yine o tespitlerimizi sürdürüp araştırmalarımızı devam ettirip o arkadaşlarımıza ulaşıp onları da yönetim kongre sürecinde yönetimimizi revize ederekten daimi olarak yürüyeceğimiz kadro arkadaşlarımızı belirleyip hareket etmeye çalışacağız. Burada şunun bilinmesini istiyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Bodrum siyasetindeki bundan sonraki süreci tamamen insan odaklı, herkesi kucaklayan, herkesi seven, herkese saygı duyan ve kim ne derse desin onu dinleyip ona yardımcı olmaya çalışan bir anlayışla hareket edeceğiz. Tüm Bodrum halkından özellikle istediğim bir şey var. Bunu inşallah bizleri mahcup etmezler. En çok değer verdiğimiz şey partiye üye kayıtlarımız. Onu söylemek istiyorum. Bu partiye gönül veren, yukarıda saymış olduğumuz özellikleri özellikle içinde taşıyan, hisseden herkesi, dini, dili, ırkı, partisi, sempatisi nereye olursa olsun bize güvenen herkesi Milliyetçi Hareket Partisi çatısı altında üyeliğe davet edeceğiz. O arkadaşlarımızı gönül dostu yapacağız. O arkadaşlarımızın bize katılması bizleri Ankara Genel Merkezimizde, İl Genel Merkezimizde bizlerin çalışmalarının ne kadar doğru yönde olduğu konusunda ivme katacak. Bizim de burada bir hedefimiz var. O hedefe ulaşmamız için insanların bizim yanımızda olup hareket etmelerini bekliyor olacağız. İnşallah dediğim gibi Allah bizi utandırmaz.
Başarılı oluruz diye düşünüyorum. Müsaade ederseniz yanımda olduğu için Kürşat arkadaşıma belki birkaç kelime söylemek ister.
Tabii ki buyursun.
Hem kendini tanıtsın, madem vaktimiz var.
Evet, buyurun Kürşat Bey.
İsmim Kürşat Acar. Orta Doğu Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği mezunuyum. Yüksek lisansımı Almanya'nın Aachen Üniversitesi'nde yaptım. Yine doktoramı da Tarım Kentleri Projesi ve Şehir Planlama üzerine Aachen Üniversitesi'nde yaptım. Bilge liderimiz Devlet Bahçeli'nin dediği gibi biz kucaklayıcı olmak istiyoruz. Bizim partimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermişler olarak sadece değil, diğer partiden de arkadaşlarımızın bizimle yürümesini istiyoruz. Çok güzel bir ekip kurdu Bahattin Başkanımız. İTÜ'den, ODTÜ'den, Yıldız'dan ve değerli iş insanları. Özellikle Bodrum'un eksiklerini daha iyi görebiliyoruz. Daha iyi işler, yani bir asfalt yapmak vesaire bunlarla olmuyor. Yani inşallah güzel bir ekibimizle güzel projeler hazırlayacağız. Teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz.
Saygılar.
Burada ilaveten bir şey daha söylemek istiyorum.
Buyurun.
Fatih Bey, müsaade ederseniz. Kürşat arkadaşım da konuya değindi. Biz burada genel siyasetten önce yerel siyasetin propagandası, takipçisi ve destekçisi olacağız. Uslubumuzu, terbiyemizi, adabımızı hiçbir zaman bozmamak gayretiyle, büyüklerimize saygı ile, kurum amirlerimize saygı ile, yaştaşlarımıza samimiyet ile, küçüklerimize sevgi ile yaklaşmaya devam edeceğiz. Çok ciddi anlamda üye potansiyelimizin olacağına inanıyorum. Çok ciddi anlamda bir arayan, soran, destek veren manevi anlamda arkadaşlarımız var. Ve tamamını burada üye yaparak ve nasip olursa bir planlama yaptık. Haftalık üye sayılarımızı, üye yaptığımız arkadaşların müsaadesi olursa isimleri ile paylaşacağız medyalarımızla. Değil ise sayılarla paylaşarak herkese göstereceğiz. Yani bu partiye ne kadar insanların duyarlı olduğunu, sevgisi olduğunu. Öncelikle burada birkaç şey daha söylemek istiyorum. Geçmiş dönemde partimize hizmet veren çok değerli arkadaşlarımızın olduğuna inanıyoruz. Burası kutsal bir yer, kutsal bir masa, kutsal bir parti. Burada bir dakika bile zaman geçiren herkesin burada emeği olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla geçmiş dönemde görev yapan arkadaşlarımıza, tanıdıklarıma birebir, tanımadıklarıma da gıyaben teşekkür etmek istiyorum. Allah razı olsun. Onlar burayı kurdu, burayı bu hale getirdiler. Bize yakışan da bu bayrağı biraz daha ileri götürebilme gayretinde hareket etmek olacaktır. Bu koltukta bizden önce de birileri vardı. Bizden sonra da birileri olacak. Bundan kesinlikle buraya kimseye tapulu bir yeri değil, kimseye ait bir yer değil. Çalışmalarımıza hızla başladık. Allah nasip ederse bayrama kadar protokol ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Daha sonra demin de söylediğim gibi bayramın ikisinden sonra ikinci gününden itibaren kapılarımızı açıp herkesi burada çay ikram ederek, gülerek, sohbet ederek beraber zaman geçirmeye davet edeceğiz Fatih Bey.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum ayırdığınız vakit için.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun sizden de, ayağınıza sağlık.
Elbette ki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.